Bu uzaylı bayağı iyi be. <laughs> Dur. Bu ne işe yarıyor? Aa, sağlam çenem var ha. Dur bakayım. Öyle. Hadi. Hop. Ne yapıyorsun lan? Hop.
Ha?
<laughs> Şuna bak. Oğlum çok iyi.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Bilmiyorum. Hoşuma gitti.
Ya biraz sessiz ol be.
Ne yapıyorsun?
Allah Allah. Bir tane kitap bu. Onu okumaya çalışıyorum. Ne bir garip garip yazılar var.
O kitabı nereden buldun sen?
Buldum işte, var mı bir sıkıntı? Buldum.
Bir versene bakayım.
Yo.
Hayda oğlum sen. Oğlum tatil yapacaksın. Benim gibi bak ne güzel hop.
Sanki normal bir kitap okuyorum ya, Allah Allah.
Okuyabiliyor musun bari? Yok.
Yo.
<laughs> Beceriksiz.
Allah Allah. Sana ne?
Oğlum çok iyi ya. Bir şey diyeyim mi bu? Oğlum oğlum çok güzel. Nereye gittin?
Arabadayım.
Ama sen ağlıyorsun.
Ya hadi uza, hadi hadi eğlenmeye devam etsin hadi.
Oğlum bayağı iyi be.
Şunu çözdüğüm anda var ya. Bak ne var bilmiyorum ama şunu çözersem iyi bir şeyler var bunda, eminim.
Oo. Burada. Aa, bu arada bizim gitmek istediğim kampın yerini buldum ha. Bataklık kampını. Geçen sefer bulamadık diye Doktor Animo'ya gitmiştik. <laughs> Manyağın teki.
Ya boş ver, sen yolu falan gösterme ya. Tamam, sen bulduğun zaman.
Hop tamam, tertemiz. Şöyle yapalım. Araba burada kalsın. Bunu kullanmayalım. Yürüyerek gidelim.
Peki.
Ne dersin? Yürüyerek gidelim mi?
Yürek ne kadar uzunlukta şimdi yani, o da var.
Yakın ya. Yakın yakın.
Ya bak geçen sefer gibi yaparsan yakın deyip şimşek hıza gidiyorsun oğlum sanki.
<laughs> Hadi bekliyoruz seni orada. <laughs> Dümdüz beni takip et, geliyorsun direkt. Yetişebilirsin oradan. Geliyor musun bari oğlum?
Yani var ya.
Hadi hadi. <laughs> Oğlum bu saat var ya, bulduğum en güzel şey. Aşırı hızlıyım.
Benim de bu kitap.
Aa! O ne lan? Korktum. Sen nesin lan? Ne haber timsahçık?
Oğlum timsaha vurulur mu? Niye öyle vurdun ki şimdi?
Ne bileyim. Korktum bir an. Hop. Ben bir insana dönüşsem iyi olacak gibi ya, dur. Siz saldırgan değilsiniz galiba değil mi? Yo, saldırgan değiller.
İyi bari.
Gel. Hop, ama oğlum biz tatil yapacaktık. Burası niye bu kadar timsah dolu ya?
Yine de iyi yerden götürüyorsun değil mi? Bak şu an var ya.
Valla ben timsahlar arasında daldım bodoslama gidiyorum şu an. Hop. Aa, burada ışık yanıyor. Hop hop hop.
Oğlum nereden gittin yani? O kadar... Aa, kasaba var la.
Dikkat et buradaki tim.
Ha, bir şey saldırıyor.
Dikkat et, dikkat et. Neredesin?
Kasabanın girişindeyim.
Dur. Geldim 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 geldim.
Oğlum burada bir şeyler var, saldırıyor bak, kocaman dinozor bu. Ne bu dinozor diyorum.
Bırakın çocuğu. Oo Yusuf Emir. Bunları ben böyle indir. Uzak dur, uzak dur ya buraya. Benim yanıma gel, benim yanıma gel. Onları ben bunları öldüremem. Acayip sıkıntılılar.
Başka bir şey dönüş o zaman. Hadi. Boşuna verildi sana bu gözlük. Gözlük diyorum.
Oo! Oğlum.
Saat.
Aşırı güçlüyüm be.
Hadi indir. Süpermen. Nesin lan sen böyle? Dört göz.
Bilmiyorum ama bayağı şekilim. Oo, karizma. Sen ne yapıyorsun? He? He? Çocuğa niye saldırıyorsun? Tipine tükürdüm. Sen de mi saldıracaksın? Aferin.
Darum yapıyor bu. Aa, timsah var.
Dur.
Yetişin.
Dur dur. Tamam. Oğlum bu acayip güçlüyüm be. Ah.
Sevdim bu karakteri.
Maalesef çok güçlüsün.
Of. Bir şey diyeceğim. Öyle bakmayın. Hiç mi uzaylı görmediniz hayatınızda? Yani.
Tabii tabii 7/24 uzaylı gördükleri için onlar.
Hop şey gelsene, şu devasa bir fener yanıyor. Oraya gel.
Devasa bir fener mi yani?
Evet. Görürsün zaten kocaman yanıyor orada. Belki orası konaklama yeri olabilir. Oraya gidiyorum şimdi. Oğlum. Burası niye böyle timsah dolu lan? Böyle olmaması lazım buranın. İyice bozulmuş. Oğlum.
Biraz köyünüze çeki düzen verin. Bu ne ya? Ha? Timsah mı yaşıyor kardeşim burada?
Harbi ya. Oğlum bura böyle değildi ben ilk geldiğim zamanlar ya. Ne hale getirmişsiniz? Aa, oğlum lan saklanıyor.
Dayı sen orada ne yapıyorsun? Aa, ben de düştüm. Dayı merhaba.
Dayı sen niye saklanıyorsun ya? Oğlum ben de uzaylıyım.
Dayı korkmuş. Ben olsam ben de saklanırım.
Girişini gördün mü buranın? Ha burada.
Burada.
Bir dakika. İnsan dönüşecek de.
Burada bir tane dayımız var.
Bir dakika ya, fener yanan yer burası değil ki. Karşısı. Oo bir dakika.
Karşısı mı burası değil mi oğlum?
Biraz sıkıntı. Oo bu hiç iyi olmadı.
Hadi ya bir şeyler yap.
Gel gel. Yolu temizledim ben. Buradan. Oğlum bu ne ya? Ya buradan çıkıyoruz.
Ben sarmaşıklardan çıktım.
Hop.
Yaz.
Siz nasıl bir şeysiniz?
Merhabalar.
Köyümüze hoş geldiniz demek isterdim ama ne yazık ki yaklaşık 2 haftadır inanması güç bir olay yaşanıyor. Gölün dibinde devasa bir gölge yüzüp duruyor. Turizm durdu, insanlar korkuyor. İsterseniz burada durmayın, huzur kalmadı.
Gölge mi dedi o yoksa?
Oğlum bir şey diyeceğim. O gölgeyle beraber timsahlar da gelmiş buraya.
Ya işte o gölge ne oğlum, ben görmedim.
Gölün dibinde diyor.
Bizi mi dolandırıyorsun lan ha?
Şu timsahları bir buradan temizlesek mi? İnsanlar cidden burada yaşanmaz çünkü bu şekilde.
Aa, <chuckles> sen değil. <chuckles> Sen temizliyorsun, ben değil.
Doğru, senin bir alta yaradığın yok. Dikkat et.
Aa, kölem lan bana niye yakıyorsun?
Ay!
Su lazım.
Suya atla, suya atla, suya atla, suya atla.
Su.
Aa! Çok büyük bir salaklık yapmış olabilirim.
Hadi kölem hadi.
Ömrümde en büyük salaklık galiba. Hadi uç artık. Tamam.
Yumruklasam bunu yumruklasam ölür mü? Yumruklayamıyorum ki, kolum yetişmiyor.
Tükürürüm böyle. Puh. Nasıl tükürüyoruz buna paşa?
Burada dayı vardı oğlum, o gitmiş. Ha burada dayı. Dayım benim.
Onda mı yediler lan?
Yok yok dayım benim burada. Şöyle bir yukarı çıkalım.
Hop. Ya bu çok çirkin ve pek bir işe... Oğlum. Bu karakter çok çelimsiz be. İnsana zorum nerede benim? Benim insana zorum nerede?
Burada var ya büyümsü büyümsü bir şeyler var ha.
Şöyle bir sıkıntı olabilir. Orman yanıyor. Orman yanıyor.
Oğlum orman mı yanıyor? Oğlum yakma lan ormanı.
Söndür. Tamam.
Ya bu kadar mı beceriksizsin ya?
Kafana vurma ama. Gölge dediği şey bu timsahlar galiba insanların ya.
Konuşma bak. Ya baba orada oğlum orada gördüm ben.
Yani
İki tane daha en tepeye çıktım ha.
NTP?
Şu ağaç evin en tepesine çıktım.
Oraya niye çıktın oğlum?
Ne bileyim oğlum, bak bakayım dedim neler var sen onları öldürürken.
Ben bu etraftaki timsahları bir halledeyim.
Şuraya hop suya atladım.
Hadi hadi.
Geldim.
Geber lan.
Aa tekne.
Bazıları saldırgan değil. Bazıları saldırgan.
Evet bitki öyle. Saldırgan olmayanları öldürme ya.
Gel bakayım.
Hayvanlar takılıyor burada.
Allah ben anlamadım ya. Bazıları niye saldırıyor? Saldıranlar cidden büyük olanlar yani.
İşte ya bence diğerleri normalde de buradaydı.
Küçükler
Saldıranlar şey sonradan gelmiş gibi bence yani.
akıl kaybetmiş gibiler ya. Normal saldırmıyor çünkü bunlar.
O da olabilir. Merhaba Timsah Bey.
Başka bir şey? Sen saldırmıyorsun değil mi lan? Bak bozuşuruz ha.
Oğlum köylü sen tepeden mi düştün lan? Oğlum seni bir de kapıyı kapattılar senin kafana ya.
Neyse. Bak bak burada da varlar bak. Şunları bir tam temizleyelim. Ne haber? Sen de bir etrafı gezsene. Sana saldıran olsa ben yanına konuşamadım. Yanına koşarım zaten seni.
Tamam.
Üstüne cidden böyle saldıran olsa ben direkt kaçacağım sana kaçacağım ne ya? <laughs> Sana doğru geleceğim.
Ha, gerçek yüzün belli oldu. Demek ki var ya.
Az biraz daha bakalım. Gölün dibi dedi. Bura göl değil ki. Bura nehir.
Aa, öyle, gönül aynı yer yani adama göre ben.
Göl. Göl ileride. Gölden geliyorlar dedi bu.
Yani buraya bir sur çekebilirsiniz ya aslında mantıken.
Aa.
Ne oldu?
Gördüm. Oo.
Oğlum he ama harbiden oraya sur çekemezsiniz ya.
Bir şey değil mi? Bunun boyutu normal timsahlardan da büyük.
Tabii sen orada takıl ya.
Hazır burada beni görme. Ben bir saat... Çok kötü bir şey oldu.
Evet.
Saatin süresi bitti. Gitme, nereye gidiyorsun? Saatin süresi bitti.
La oğlum bir şey yapmıyorum Allah Allah. Yaprağa çıkacağım.
Saati çalıştıramıyorum.
Oğlum bu büyüklerden 2 tane var ha. Yani şu an gördüğüm en azından.
Yusuf Emir, saat çalışmıyor.
Ne demek çalışmıyor?
Çalışmıyor, kırmızı renk şu an.
Oğlum çalışır. Yani.
Hayır çalışmıyor.
Oğlum ne demek çalışmıyor? Çalıştır. O saat çalışır.
Koluma baksana.
Kırmızı hala. Kırmızı harbiden bu şey.
Oğlum biz nasıl halledeceğiz onu ya? Bekleme süresi hiç Bekleme süresi mi var saatin?
Yok abi. Buradan topuk. Ben sana söyleyeyim.
Oğlum ben kamp yapacağım.
Ya yemişim kampını şimdi, o kırmızıysa var ya direkt uç yani buradan. Ben topuk.
Ama kalıcı gitmiş olamaz herhalde.
İnşallah.
Oğlum ya. Dur bari şu cadı gibi bir şey vardı ya, şapkası, onun yanına gidelim gel. Sabaha kadar şu saatin süresi dolmasını bekleyelim bari. Böyle olmaz. Sizin yatakhaneniz falan yok mu?
Başka yerlerde var. Burada değil oğlum. Başka ya şurada var bak gel.
Ya da uyumayalım ya. Sabahlayalım. Benim gözüm uyku girmez bu şekilde. Saat çalışacak mı çalışmayacak mı diye gel.
Benim var ya böyle mışıl mışıl uyurum. Bir uyursam var ya.
Sen de o sıra ayaküstü bari kitabını falan oku. Bize de oku ya. Ne o yazıyor ne ediyor.
Tabi ben bilmiyorum. Yani bir şeyler yazıyor ama. Bak buraya gel.
Neredesin sen?
Buraya gel. Beni göreyim mi?
Hah.
Bak burada hem yatak da var hem uykun gelirse buraya yatarsın bak.
Allah tamam ya.
Abi sen uzasan ya şuradan ha. Bir iki sol.
Nerede yatak? Üst katta mı?
Hem burada var hem alt katta her yerde var.
Tamam ben yattım.
La kapıyı açtı herif.
Oğlum gündüz oldu gelmiş. Bir şey diyeceğim.
Dayı. Sana boşuna mı söyledim ha?
Saat hala çalışmıyor.
Bir göster bakayım aslan.
Oğlum kırmızı hala.
Bak contalarıyla oynayacaksın oğlum. Bak orada bir tuş var bak sağda, gördün mü? O normalde.
Ben o... Oğlum manyak mısın? Uzaydan gelmiş teknolojiyle niye uğraşayım ben?
Bak buton, bir tane buton var bak ya. Ha, vuracaksın saati çalışacak. Televizyonda çalışıyor. Ha, bu senin saati düzelecek yok. Ben oturup kitap okuyacağım ya biraz.
Yani sen de tatilini öyle yap.
Sen o kitabı nereden buldun? O kitap çok değerli.
Bir de ben annemin kütüphanesinden aldım.
İçerisinde antik rünler yazılı. Ha, belki işine yarayabilir, kullanmayı becerebilir misin bilmiyorum. Ama o rünlere benzeyen bir taş var. Üst katta. Bizi belki bu felaketten kurtaracak kişi sensin. Taşı alabilirsin.
Oğlum büyü müyü bir şey bu ne alaka la?
Yukarıda bizim için bir şey ayırdığını söyledi. Şey... Oğlum bu saat niye durdu ya?
Oğlum büyü. Şu an var ya bu yaz tatili çok garip. Sen elinde kol var, bu büyü müyü bir şey gerçek oluyor.
Gel bir bakalım şuraya ya. Zaten herkes kullanamaz dedi yani. O kitabı sen anlamıyorsun da. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama. Aa.
Ne var la orada oğlum, ben çıkamıyorum ki.
Oğlum. Bu köyde zaten büyücülükle uğraşıyorlarmış ki.
Ya demek ki boşuna bu timsahlar musallat olmamış buraya.
Bu ne? Bu senin için. Al bakayım şunu.
Ne la?
Taksana onu kendine.
Hokus pokus. Aa. Oğlum!
Saatin düzeldi. Oğlum sen nasıl bu...
Oğlum uçuyorum. Çok hızlıyım.
Oğlum. Oha. Bir koş bakayım. Sakin ol, sakin oğlum, sakin ol.
Oğlum!
Saatim düzeldi. O ne?
Ben bunu kapatamıyor muyum la?
O rünü okuyabiliyor musun sen üzerindeki rünü?
Okuyabiliyorum galiba oğlum. Şuna bak, uçuyorum.
Ne rünü o? Okusana bir onu.
Şans.
Lan saati sen mi düzelttin?
E oğlum bu ben full böyle mi duracağım? Oğlum, yükseğe zıplıyorum ha. Yo galiba aynı zıplıyorum.
Ben onu bunu bilmem de. Şu kaslı eleman dönüşüp ben şunu indireceğim. İnsana zor bir türlü dönüşemedim. Şu timsahları hemen halledeyim. Yoksa onlar bizi pataklayacak.
Benim özelliğim tek hızlı olmak mı yani?
Oğlum yıldırım gibi.
Ama böyle, ama yani böyle hız da isterim yani, şu hıza bak. Zık.
Oğlum büyü atabiliyor musun bari? Var mı alev alev atabileceğin şeyler? Evet.
Şimdilik yok galiba. Bir şey yapamıyorum.
Anca sen koşmayı öğren. Ben de burada.
Yani anca koşarım.
Neyse.
Olimpiyatlara katılacağım.
Ben dalıyorum.
Sen keyfine bak.
Hadi bakalım. Şu önce iri kıyımları bir indireyim izninizle.
Oğlum ne yağmur yağıyor harbiden bak var ya. Yazda mıyız, kışta mıyız belli değil ya.
Sen bir... Evladım bak ama sen sudasın, senin avantajın var. Benim avantajım yok. Onu ne yapacağız? Köyde iyice kafayı yemiş zaten. Büyücü diyor. Sen seçilmiş olanlardansın diyor. Annem bunları biliyordu diyor. Ben anlamadım gitti. Benim teyzem nereden biliyor bunları?
Biliyor demek.
Hiç inandırıcı gelmedi. Ama işte büyü kullanıyorsun, o da bir ilginç. Ben onu çözemedim. Nasıl kullanıyorsun o benim kafamda takılı kaldı. Sen de onu
Benim gayet normal gibi ya, bir de öyle bir anlatıyorsun ki sanki benim için normal bir şey.
Sen bir keşfetmeye çalışsan onu. Ne var ne yok. Oğlum ben buna yaklaşamıyorum. Bu çok yakından vuruyor. Benim uçabileceğim bir şeye dönüşmem lazım. Bu da olur. Gel bakayım. Sen onunla biraz uğraş. Bir şeyler öğrenmeye çalış onunla ilgili Hüseyin Emir.
Ya bir şey okumaya çalışıyorum ama bakacağız.
Sen bir korku geliyorsun. Uzaylı da buna işe yaramaz. Oğlum devasa şey.
Timsah değil. Ne bu ya? Timsah dediğim böyle mi olur? İnsana zor. Ya işte bu. Ah, bana bundan bahsedeceğim. Selam. Kafana vurayım senin. Ya aşırı seviyorum bunu ya. Ama çok oynaksın sen. Ben sana vuramıyorum ki. Bir yerine dur bakayım sen. Ha? Sen insana niye rahatsız ediyorsun? Ha? Kafana vururum seni. Aha, suyun dibine de sokarım seni. Sen benimle...
Oğlum bir şeyler öğreniyor gibiyim ha bak şu an var ya.
Nasıl yani?
Bak bir şey yapıyorum. Şansım bir anda yükseliyor falan filan diyor bu kitapta.
Şansın mı artıyor?
Ha sonra güçmüş bir şey diyor da o kadar daha ona yetmedi benim şeyim. Güçmüş bir şeyler anlatıyor.
Sen nesin be?
Ha, gel de bir ara vurayım sana bir bakayım kaç vuruyorum.
Oğlum deli olacağım. Patla artık sen de. Saatin süresi dolacak diye korkuyorum biliyor musun? Aşırı zor. Bu ne ya? Ne ölmez timsahsın sen. Bu timsah da değil, bu canavar mıdır nedir ya? Aa! Oğlum benim aklıma hiç gelmedi bu.
Ne?
Doktor Animo nehir kenarındaydı.
Ha bu onların mı diyorsun?
Lan onun malzemesi bunlara mı bulaştı? Çünkü
Dur dur bir ben bir bu şu timsahı bir tıklatayım.
hop. Tamam, idare ederim. Hiç olmazsa geçici süre. Devasa şeyleri öldürsem yetecek.
Şu timsahı bir tıklatmaya çalışacağım bakalım. En kötü uzarım, hızım var.
Sen hızlı koşuyorsun artık ya. O çok iyi oldu senin için. Hep yavaş yavaş nereye kadar? Hadi be arkadaş. Doktor Animo nehri de mi kirletti? Ben onu anlamadım gitti.
Sen bunlara kaç vuruyorsun? Tık.
Öldüremiyorum. Küçükleri mi?
Evet.
Bilmiyorum ki, 1-2 vuruşa falan devriliyorlar.
Ha bu ben o zaman bir şey değişmedi galiba hayatımda. Ama diyor yani güçmüş bir şeyler orada diyordu böyle.
Gücün değişmedi mi?
Ben sana diyeyim yani bir şeyler var bende.
Boş vakitlerinde onu öğrenmeye çalış. Ben bu saatte nasıl oynuyorsam sen onu oyna biraz. Ha, ama dikkat et. Charm marm bu işler riskli işler. Karambole gitmek. İki artistlik yapacaksın diye de öbür tarafa yollama bizi. Ama büyü ilginç şeyler. Büyülerin olduğunu düşünmüyordum.
Ama bu hızı durduramıyorum ki ben hep hızlıyım şu an. Onu bir şey yapmam, irdelemem lazım. Bir şeyler öğrenmem lazım.
Az daha uğraşınca öğrenirsin be. Evet, şimdi şu küçülerek biraz seni indirmem lazım. 1, 2, 3, 4. Yani çok da mükemmel sayılmaz. Arkadaş bu insana zor da bayağı sıkıntı be. Üf. Güçlüyüm, hoş ama yani. Hareket etmek aşırı zor bunda ya.
Bir tık öyle.
Aa, saldırgan değil.
Bırak oğlum onu.
Bunlar saldırgan değil.
Bırak o zaman.
Tamam, bıraktım ben. Bunlar
Bence dön de artık buraya gel, o cadıya gidelim. Bir bakayım o şeyle konuşayım ben.
daha işine yarayacak şeyler var mı acaba onda?
Aa, bilmiyorum ama şu an inanılmaz hızlı koşuyorum.
Hop. Neredesi bakayım? Geldi.
Sen bir şey diyeceğim. Tık. Lan oğlum.
Vur bir daha.
Nasıl?
Kız gibi vuruyor.
Normal mi? Normal mi?
Kız gibi vuruyorsun.
Eyvallah. Bu şu an yine mi normal? Allah Allah ya.
Gel hazır buradayken şunu biraz araştıralım.
Bir şeyler bulabildin mi bari?
Oğlum bir şeyler bulabildin mi? Bir takalım. Ya tak.
A ne?
Ne oluyor oğlum?
Ellerim parlıyor.
Aa, ellerim parlıyor lan. Dur dur dur.
Bir işe yarıyor mu onlar?
Dur. Bir işe yarıyor mu?
Ne yapıyorsun?
Aa! La uçuyorum.
Nasıl?
Aa, uçuyorum. İndir beni. İndir.
İn? Ha? Başka bir şey var mı? Deneyebiliyor musun? Aa, ne yapıyorsun?
Aa! Aa!
Manyak mısın oğlum?
Bir saniye.
Ne yapıyorsun? Bırak beni. Bırak beni.
Oğlum! Bir şey, aa, bir tane şey var.
Bırak beni.
Belli bir zamanda kullanabiliyorum bak. Gücüm var.
Oğlum sabahtan beri şunu deniyorsun. Hani
Oo, uçuyorum.
oğlum bu niye bu havalı ya?
Ya sen her türlü bir sürü kahramana dönüşebiliyorsun.
Uçabiliyorsun. Eve kadar yarışalım mı? Hüseyin bana bir şey mi yaptın?
Nasıl?
Ben de hızlı koşuyorum.
Ha?
Oğlum o galiba aktif ettiğin etrafını bir şey boostluyorsun.
Sen konuşma bakayım. Sen konuşma sen.
Beni bırakacak mısın?
Ha?
Beni bırak şuraya.
Hayır, konuşma. Tek. Hop.
Oğlum bozuşuyoruz bak sen.
Hadi hadi bırak, hadi bırak, hadi bırak.
Ah! Neredesin sen?
Oğlum inanılmaz hızlıyım. Beni oğlum imkansız yenmen beni.
Oğlum mal ettin beni ya.
Sen neredesin ki? Biz yarışıyor muyduk?
Yani yarışacaktık da şu anda karakter çarpılmış gibi.
Gel yarışak. Oğlum tek atarım sana da nereye kadar gideceğiz onu bilmiyorum.
Gel benim yanıma.
Neredesin?
Bataklığın girişindeyim.
Ha şimdi nasıl yarışacağız? Bir de nereye gideceğiz? Onu bana söylemen gerekiyor bir tek.
Bak buradan karşıda dümdüz bak. Benim baktığım yöne gidersen.
Ha.
Arabamız orada.
Tamam.
Hazır mısın? Oraya değil lan, nereye gidiyorsun?
Dur dur dur, dur. Bir anda hızlandım, bekle. Sen ha buradasın, tamam.
Hadi 3 2.
Bir sen nereye la? Bir sen dur dur. Sen nereye bakıyorsun şu an?
Şuradan böyle gideceğiz.
Ha okey okey, ben ters tarafa bakıyormuşum, tamam.
Tamam hadi 3 2 1 yapıştır. Ne? O hız ne?
Ve geldim. İyi misin? Sen neredesin ha? Nerede? Nerede bu ya? <laughs> Nerede bu?
Dalga mı geçiyorsun?
Ha daha yeni geliyor.
Oğlum o elindekini dikkatli kullan. Acayip hızlısın bak. Oğlum bırak şu karakterimi top gibi.
<laughs> Hop. Yalnız vurma.
Oğlum. Aa. Oğlum.
Oğlum ama bir şey söyleyeyim, ben istemiyorum ki hızlı koşmayı mesela.
Onu ayarlaman gerekecek. Onu öğreneceksin zamanla. Bunu öğrendin, onu öğrenirsin. Neyse. Yani bugün bayağı bir yoğun geçti oğlum. Ne yapacağız ben anlamadım ki. Kafa dinlesek mi artık biraz?
Biraz bir şeyler oğlum ben bütün gün bundayım ha. Tık.
Sirke falan gidelim mi, ne dersin?
Sirke sarar.
Ama bence önce şu parlayan ellerini bir kapatsan iyi olur.
Niye?
Yani insan içinde öyle mi çıkacaksın?
<laughs> Ne olacak be oğlum? Tamam kapattık.
Ha, gel.
Ey oğlum yavaş yavaş gidelim de bari.
Bence de.
Bence de.
What it when an alien device did what it did. He stuck itself upon his wrist with secrets that it hid. He's got superpowers, he's no ordinary kid, he's Ben 10. So if you see him, you might be in for a big surprise. He'll turn into an alien before your very eyes.